Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda bilgisayarınızın ne kadar süredir açık olduğunu öğrenmek için yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarın ne kadar süredir açık olduğunu öğrenmenin birçok yöntemi mevcut. Ben bu videoda iki farklı yöntemi sizlerle paylaşacağım. Bu işlemleri Windows on bir bilgisayarımda Windows on bir işletim sisteminde sizlerle paylaşacağım. Fakat sizin işletim sisteminiz Windows yedi, sekiz, on, on bir fark etmez. Hepsinde aynı sonucu alabilirsiniz. Hepsinde işe yarayacak işlemlerdir. İlk olarak görev yöneticisine giriş yapacağız. Başlata sağ tıklıyorum. Görev yöneticisi diyorum. Daha sonrasında yukarıdaki performans sekmesine bir kez tıklıyorum. Burada aşağıda çalışma zamanı mevcut. Çalışma zamanı otuz yedi dakika otuz sekiz saniye artıyor gördüğünüz gibi. Bu bilgisayarımızın ne kadar süredir açık olduğunu bizlere söylüyor. otuz yedi dakikadır bilgisayarım açıkmış. otuz yedi dakika önce bilgisayarımı açmışım. İlk işlem bu şekildeydi. Görev yöneticisinde çalışma zamanından görebilirsiniz. İkinci işlem ise tekrar başlata tıklıyorum. Komut istemini açıyorum. Arama kısmına C M D yazıyorum. Komut istemini açtım. Buraya boşluk bırakmadan sistem info yazacağım. Daha sonrasında Enter tuşuna basacağım. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Burada ise sadece açılış tarihi değil, bilgisayarımızla alakalı, sistemimizle alakalı bilgiler mevcut. Biraz yukarıya kaydırıyorum. System boot time. Bilgisayarımızın hangi zamanda, hangi tarihte, hangi saatte boot edildiğinin tarihi burada yazıyor. on dört yirmi üç otuz yedi eklediğimizde hemen hemen aynı arkadaşlar. Sağlamasını da bu şekilde yapabilirsiniz. Bilgisayarın açılış tarihini, ne zaman açıldığını öğrenmek, ne kadar süredir çalıştığını öğrenmek bu kadar basit. Sistem boot time'ı kontrol ettiğinizde tam olarak ne zaman açıldığını görebilirsiniz. Yukarıdaki tarih ise bilgisayarıma format attığım tarih. Aynı zamanda onu da burada görüntüleyebiliyorsunuz. dört Aralık'ta işletim sistemini en son formatı dört Aralık'ta atmışım. Onun haricinde dediğim gibi çeşitli anakart modeliniz, markanız, RAM'iniz vesaire bilgiler mevcut. Bilgisayarınızın ne kadar süredir açık olduğunu öğrenmek için yapmanız gerekenler bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.